gerçekten hayatta ne kadar çok şeyle sınandın abi ya. Yani baktığında hani yakınlarını kaybetmek, fakirlik, iş batırmak. 19-20 yaşlarındayken çok ağır şeyler yaşadım. Sonra daha da ağırını yaşadım derken geldiğim bir nokta vardı orada. Yani hiç param yoktu öyle söyleyeyim sana. Yani gerçekten param yoktu. Bankada para yok, cebimde yok, iş yok, iflas etmişim. Evet, boş da yoktu ama o güzeldi. Yani böyle bir sene falan sıfır lirayla yaşadım. Ee, güzel bir günlerde, şu anda gençlere her zaman onu söylüyorum. Yani mutlu olacak bir şey bulun. Mutlaka var çünkü. Hani bulunduğunuz şartlarda mutlu olan bir... Ben çünkü dibi gördüğüm için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Yani dibin dibini görmüşüm. Bunu konuşmaya hakkım var şu anda. Alo. Alo. Merhaba ben Art ondan beri arıyorum ulaşabilmek için. Çünkü benim için çok önemli bir yayına bağlanmak. O yüzden çok mutluyum şu an. Programda izleyiciler arasında benim sevgilim var. Eyvah! bizim aramızda 400 kilometre mesafe var. O İstanbul'da ben Eskişehir'deyim Evet. Ama onu tanıdığım günden beri gerçekten hayatıma katkı şeylerden dolayı çok mutluyum. Onu çok seviyorum. Vay be! Mahallede bir gün, ben de ufağım, 7-8 yaşlarında bir arkadaşımın babasına işlerinden dolayı evine haciz geldi. Arkadaşımın ailesi ağlıyor. Baba pek ortada gözükmedi o gün. Ee, arkadaşlarımın bütün eşyaları arkadaşımın bütün eşyaları bahçeye çıkartıldı ve açık arttırmayla satılıyor. Ve açık arttırmaya gelen insanlar olurmuş. Ben o gün öğrendim. Haber alırlarmış. bir eve haciz geldi gidelim onların eşyalarını alalım diye. Mahallede bütün evler birbirini tanıdığı için. Ya çok kötü oldum gerçekten de yani vallahi. Ee, mahalledeki kimse bugünkü aklımla hatırlıyorum. Mahalledeki kimse o gün sokağa çıkmadı. Yani onlar mahalle halkının o satışı gördüğünü görmesin diye. Mahalledeki adaba bakın yani o gün Tabii sokağa işte çıkılmadı. Mahallede ayıp olmasın aynı mahallede Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana demiş. Bayrampaşa cezaevinde bir oyun koyuyordum. İşte mahkum arkadaşlarım oynuyordu. Gençler. Ve kadın rolüne ihtiyaç vardı. Arkadaşlardan bir tanesini seçtim. Dedim kadını oynayacaksın. Oynamam ben baba dedi. Sonra koğuştaki arkadaşlarıma söyledim. Sabah geldi tamam oynuyorum dedi. Dolayısıyla bu ezber yaptı. Çok güzel de oynamaya başladı. Ve oyun bittikten sonra bu acayip hüzünlendi. Hocam konuşalım mı dedi. Konuşalım dedim. Söyle dedim. Benim dedi suçum biliyor musun sen dedi. Bilmiyorum ben dedi kayınvalidemle karımı öldürdüm dedi. Ama bu rol dedi kadının değerini anlattı bana dedi. Neden cezaevine girdin? Ee, bir parkta oturuyordum Ünlü Hane Mevkin'de. Ee, kendi kız arkadaşımla oturuyordum. Ee, diğer e, suç ortağım, olayda suç ortağım olan arkadaşım. Kendi arkadaşıyla tartışma esnasındaydı. Ben de o olaya şahit oldum yanlarına gittim. Meğersem kendi arkadaşını gasp ediyormuş. Niye bu adamı gasp ediyorsun falan gibilerine bana böyle böyle küfür etti falan gibisinden bir şeyler söyledi. Ben de dayanamadım. O zamanki vermiş olduğum, e, vermiş olduğu hızla adamı bıçakladım. Sonra olayda e, gasp da geçti. E, gasp suçunu ben işlemedim. Şimdi yağlamaya göre gasp biraz daha ağır suç olduğu için. 11 sene 8 ay ceza aldım yaklaşık 4 sene 10 ay 11 gün cezaevinde kaldım. Arkadaşım bana karşı yapmış olduğu haksızlığı kendine yediremedi. Cezaevinden çıktıktan sonra bana kan para teklif etti ve ben bunu kabul etmedim.